Ve şimdi değerli bir konuğumuz var. Haluk Çavuşoğlu, Adil Yaşam Derneği Başkanı değerli izleyiciler. Kendisine bir dönelim Adil Bey'e. Mahkumların salgın izni ne olacak? Onları bir konuşacağız kendisiyle. Haluk Bey günaydın.
Merhabalar Cem Bey, kolay gelsin, günaydınlar.
Teşekkür ederim. Şimdi birkaç bilgi vereyim ve size döneyim. Salgın gerekçesiyle hükümlülere 2 yıl önce 2020'de denetimli serbestlik uygulaması gelmişti. 400 bin kişinin yararlandığı cezaevi izni uygulama süresi bugüne kadar iki defa uzatıldı. Bu süre içinde 400 bin mahkumdan bir bölümü tekrar suç işlediği için cezaevine döndü. Bazılarının hüküm süresi tamamlandı. Şu anda izindeki mahkum sayısı 98 bin. Bakanlık tarafından henüz bir çalışma sonuçlanmadığı için bu mahkumlara 31 Mayıs'ta süreniz doluyor, cezaevine dönün diye çağrı mektupları gönderildi. 2 yıllık izin süresi boyunca yaklaşık 37 bin mahkum işe girdi ve SGK kayıtları bulunuyor. İş kuranlar da var. Ne diyeceksiniz, bu şartlı genel af olmuyorsa şartlı erken tahliye sistemine geçiş önerisi gündeme gelebilir mi?
Şimdi öncelikle böyle bir programda bize yer verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu gerçekten çok önemli bir konu. Müsaade ederseniz çok kısa neden böyle bir yola çıktığımızı...
Tamam, sesi de biraz artıralım. Tamam.
Evet, sesim iyi mi? Geliyor mu sesim?
Sizin geliyor, evet.
Evet. Müsaade ederseniz çünkü şu an cezaevlerinde de izleniyor bu program. Biz çünkü çok uğraşlar verdik. Ana arter haber kanallarına maalesef çıkamıyoruz. Öncelikle ekibinize ve size çok teşekkür ediyorum bu konuyu ele aldığınız için. Şimdi bu genel af, şimdi af deyince toplumda hemen böyle antipatik oluşturan şeyler, durumlar da olabiliyor. İşte suç işledi, devlet bunları affetsin mi gibi. Ancak biz bu olayın temeline girerek bunları anlatmak durumundayız. Şimdi ülkemiz Cem Bey biliyorsunuz bir FETÖ sürecinden geçti. Bunlar polis, savcı, hakim, istinaf, yargıtay, yani böyle bir aşamadan geçmiş ülkemizde bir geçmişi temizlemek lazım diye düşünüyoruz. Bu sürece biz şimdi derneğimizin ismi de Adil Yaşam Derneği. Biz hani bir suç biliyorsunuz ki cezaevinde bir sanık varken onun mutlaka mağdur ettiği insanlar da vardır. Biz bunların da tam ortasında esasında bu olaya yaklaşmak istiyoruz. Şimdi burada temel olan şey adalet olması lazım. Çok yüksek cezalar verildi Cem Bey. Yani affın dile gelebilmesi için bir adaletsizlik olması gerekiyordu. İşte bu adaletsizliği devletimiz değil, FETÖ'nün yapmış olduğu hükümeti yıkmakla beraber aynı zamanda yargıda yapmış olduğu tahribatla ortaya çıktı. İnanın Cem Bey, biz adli mahkumları savunuyoruz. Türkiye'de adli mahkumun sesi çok kısık. Hiç kimse duymuyor. Cezaevinde işte cezaevi deyince işte sapıklar, caniler diye anılıyor. Ancak bu böyle değil. Maalesef popülizm yapmak için bir siyasetçi ya da bir gazeteci cezaevine girdiğinde bunlar dile geliyor. Cem Bey, inanır mısınız şu an cezaevleri kapasiteleri Cumhuriyet tarihinin en fazla durumu haline gelmiş. Bunun en büyük sebebi işte FETÖ'nün yargıda yapmış olduğu tahribatlar. Yani karakolun üst yazısıyla insanlar çok yüksek cezalar aldılar.
Dolayısıyla belki vakit yoktur. Detaylara çok girmek istemiyorum. Şunu söyleyeceğim ki sonra sizin sorularınız varsa onları cevaplayayım. Şimdi biliyorsunuz ki ülkemizde 10 milyon resmi kaynaklara göre herhalde 20 milyona yakın mülteciyi ağırladık.
Bu şeyi sorayım ben Haluk Bey.
Türkiye Cumhuriyeti
Şimdi bu 400 bin mahkum, yani 2 yıl önce 2020'de denetimli serbestlikle getirildi bunlara. Bunların bir kısmı da suç işlemiş. Şimdi bunların cezaları varsa tamamlamaları gerekmiyor mu cezaevinde?
Tabii ki suç işlemişse işlemiş olduğu suçun ceza, biz zaten onu söylüyoruz. Suç varsa ceza olsun zaten burada. Ancak bu çok az bir oranda, yani %1'den belki daha azdır. Ya Cem Bey, bu sadece izindeki mahkumlara endeksli olamaz ki. Yani dışarıdaki herhangi biri de suç işleyebilir. Kaldı ki şu an Türk Ceza Kanunu'nda sistematik problemlerden dolayı örneğin alacağınızı almaya gittiğinizde bir anda suçlu olabiliyorsunuz. Yani böyle durumlar da var. Sadece böyle cezaevinde bir önceki suçundan dolayı suç işlemiş, yani tekrarlamış bir durum değil. Evet, örneğin trafik kazasıyla da suç işlemiş olabilir. Yani bu da taksirliğe girmiş olabilir. Dolayısıyla bunda ben eminim devletimiz inşallah bu konuyla ilgili en azından şimdi %1'lik oranı %99'a endekse etmemek lazım. Olayın temeline bakmak lazım. Bir de bilirsiniz ki İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde şu gezer. Bir kişi suçsuz bir şekilde cezaevindeyse binlerce kişinin suçlu bir şekilde aramızda gezmesi öngörülür. Bu İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde geçer. Dolayısıyla bunlara bir şans vermemiz lazım Cem Bey.
Peki bu 400 bin kişi, şimdi bu cezaevinden çıktıktan sonra suç işlediklerini söylemiyorum.
Yani
Bunların zaten çekmeleri gereken bir ceza yok mu normalde? Denetimli serbestlik. Yani bu izne çıktı bu insanlar pandemi dolayısıyla.
evet, şöyle, bunlar zaten cezasının büyük bir bölümünü çeken kısım. Geri kalan kısmında da bunlar zaten iş kurdular, aile kurdular. Cem Bey, bir de şu var, hani cezadan kasıt ıslah ve caydırıcı olma özelliği değil. Bunlar zaten birçoğu cezasını çekti ve geri kalan kısmında da aslında bu süreç bir nevi deneme süreci. Deneme sürecinde bence devletine, ailesine, vatanına, milletine bunu kanıtladılar ıslah olduklarını. Bir anlamda da kapalı cezaevinde bir af bekleyenlere de bir referans aynı zamanda Covid izninde olan mahkumlar. Bir de bu uygulama gelmeden dünyanın genelinde, yani dünya genelinde pandemi sebebiyle genel af ilan edildi. Bizde sadece izin verildi. Ama kontrollü oldu. Bu da en azından bir referans. Hani vatandaşlarımız da bundan endişe etmesinler. İşte bakın, bu arada Cem Bey biliyor musunuz bilmiyorum ama bu şu an izinde olan mahkumların Türk Ceza Kanunu'ndan her maddeden mahkum izinde. Yani hani bazen ayrım yapılıyor işte toplumda infial yaratan suçlar gibi. Şu an izinde her türlü mahkum, yani Türk Ceza Kanunu'ndaki terör hariç bütün hepsi adli mahkumlardan bahsediyorum. İzindeler, bunlar herhangi bir suça karışmadılar. Yani toplum aslında buna da hazır. Artık FETÖ'nün açmış olduğu tahribattan dolayı geçmişin temizlenmesi adına Sayın Cumhurbaşkanımızın bence şanına layık bir şekilde bir af ilan ederek bu insanları referans göstererek kapalıdakilere de bir şans vermesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki buradaki bu suç işleyenler her türlü suçu işleyen insanlar, hani bunun belli bir kıstası var mı?
Yok, şu an izindeki mahkumlarda kapalıdakilere böyle bir ayrım yapıldı. İzindekilere özür diliyorum, yani cinsel, işte cinayet, uyuşturucu, bunların hepsi izine gönderildi. Şimdi Cem Bey, bir de şu var, toplumda maalesef başlarına gelmediği zaman anlayamıyorlar. Biz mesela çok uzun süredir bunun mücadelesini veriyoruz. Biz asla Müslüme bebeğe tecavüz eden bir insana af istemiyoruz. Ancak burada iftira mağdurları var. İşte 6284 İstanbul Sözleşmesi kadının beyanı esastır gibi. Ya iftiraya uğramışsa bu insan yüksek de ceza almışsa buna devletin bir kucak açması gerekmez mi? Yani burada biz vicdani duygularımızı da taşıyoruz. Nasıl olur Müslüme bebeğe tecavüz edene biz af isteyebiliriz? Böyle bir şey asla söz konusu değil. Ancak bir ceza ve bir mahkum dile geldiğinde hemen böyle bir algı yapılıyor. Özellikle şu an siz o kadar dua alıyorsunuz ki Cem Bey, TGRT ve siz. Çünkü birçok insan bu konuları ele almıyor. Oysa ele alınması gereken konular bunlar. Çünkü onlar cani değil. Bakın, suçluyu kazıyın, altından insan çıkacaktır Cem Bey. Lütfen böyle bu şekilde yaklaşılırsa inanın ben bu izin sürecinde biliyorsunuz Covid dünya kastığı gibi Türkiye'yi de kastı. Her yerde olduğu gibi cezaevlerinde Dünya Sağlık Örgütü af ilan edin derken hani insanlara ölüm korkusu biraz daha yaklaştığı için belki bunun da şeyi vardır. Hani bu 2 senelik.
Peki sizin beklentiniz ne Adil Yaşam Derneği olarak?
Ben şunu söyleyeyim. Yani geçmişin bir kere kesinlikle yani bu tahribatın kaldırılması lazım. Cem Bey, ülkemizde şu an biliyorsunuz ki mültecileri ağırlıyoruz. Biz gerçekten çok büyük bir ülkeyiz. Bu konuda gurur duyuyorum ülkemizde. Ancak bu insanlar kendi ülkelerinde de genel affa uğramış her suçtan.
Haluk Bey'in sesi dondu mu? Evet, Haluk Bey'i bir daha arayalım biz değerli izleyiciler. Genel af kararı çıkması ne kadar doğru onu konuşuyorduk ve salgın gerekçesiyle hükümlere 2 yıl öncedir denetimli serbestlik uygulaması getirilmişti. 400 bin kişi yararlandı cezaevi izin uygulamasından. İki kez uzatıldı. Bu süre içinde 400 bin mahkumdan bir bölümü tekrar suç işlediği için cezaevine döndü ama bunun da oranının %1 olduğu söyleniliyor. Şu anda izinde olan mahkum sayısı 98 bin. Bakanlık tarafından henüz bir çalışma olmadığı için bu mahkumlara 31 Mayıs'ta süreniz doluyor. Cezaevine dönün, çağrı mektubu gönderilecek. 2 yıllık izin süresi boyunca da 37 bin mahkum işe girmiş ve SGK kayıtları var. İş kuranlar, yani kendi işini kuranlar da olmuş. Onu da hatırlatalım. Bu akşam Bakanlar Kurulu'nda bu konu da gündeme gelecek. Belki avukatlık yasası geç konuşuluyordu. Onunla ilgili bir bölüme bakılabilir. Evet, Adil Yaşam Derneği Başkanı Haluk Bey hatta tekrar, evet Haluk Bey devam edebilirsiniz.
Cem Bey, şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz ki ülkemizde işte mültecilerden bahsediyoruz.
Evet. O gene bağlantı gitti değerli izleyiciler. Onu da söyleyelim. Sizden de çok sayıda mesaj geliyor. Onları da bir kısmını buradan ben size söyleyeyim. Bunları iletenler var. Yani sizden gelenler var. Bazılarını da buradan hemen söyleyeceğim şimdi size. Özellikle mesela açık cezaevi izinleri nasıl sonuçlanmalı, kalıcı çözüm bulunmalı diyor. Covid-19 nedeniyle izne gönderilen mahkumlar ve kapalıda mahkumu bulunan ailelere izinlere kalıcı çözüm bulunması ve kapalıda yapan mahkumlar için af talebinde bulunmak sebebiyle Bakırköy Özgürlük Meydanı'nda basın açıklaması yapmışlar değerli izleyiciler. Onu da söyleyelim. Kamu vicdanı adına gereklidir. Dikkate alınmasını talep ediyoruz demişler. Onlara ikinci ceza vermek, eğer iş kuran mahkumları geriye çağırmak ya da iş bulanları bir daha geriye çağırmanın doğru olmayacağını söylemişler değerli izleyiciler. Daha önce TGRT Haber de bu konuyu işlemişti. Ekrem Açıkel'de ana haberi sunan arkadaşımız da daha önce söylemişti. Bir mahkum 3 aile 30 kişi demek, çözümlü olabilir. Cezaevi kapasitesi 276 bin, tutuklu ve hükümlü sayısı 315 bin, fark 39 bin diye. Bakalım bu akşam bir karar gelecek ve o kararla beraber ne olduğunu hep beraber göreceğimizi bir kez daha söyleyelim. Haluk Bey, hatta mısınız?
Buradayım. Geliyor mu sesim Cem Bey?
Geliyor, buyurun.
Çok özür dilerim. Cem Bey, ülkemizde mülteciler kendi ülkelerinde genel affa uğrayarak, 5'in üzerinde genel affa uğrayarak her suçtan insan şu an ülkemizde elini kolunu sallayarak geziyor. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak bunlara kucak açtık. Evimizi paylaştık, işimizi paylaştık. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çok büyük bir devlet olduğunu biliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konuyla özellikle bir şiir okuyarak kendisi de cezaevinde yattı. Cezaevi şartlarını kendisi de çok iyi biliyor. Biz o zaman cezaevine girdiğinde ona çok dua ettik. Ben bugün kabine toplantısından Cumhurbaşkanımızın kendi şanına
Peki, olmayacak. Daha evet, bağlantı olmayacak diye biz buradan söyledik değerli izleyiciler. Bu akşam kabinede de dile getirilecek bu toplantı. Bakalım ne çıkacak, onu da hep beraber göreceğiz değerli izleyiciler. Bir kene vakası var. Onu bir getirelim değerli izleyiciler.